Kamera şakası yaptım bana la. Çok ciddiyim. Komik mi diyen herkes time out diyecek. Ekmek banalım. Yani ilkinden başlayalım o zaman. Twitch komik anlar demiş. Hadi bakalım insan inşallah.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Ne oluyoruz ya?
Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu.
Emir'cim selamun aleyküm demişsin. Aleyküm selam.
Korkaklar öpücük ile öldürür. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimileri yaşlıyken öldürür. Şehvetli ellerle öldürür kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur.
Okey.
Seni şuraya atmak istiyorum. Güzel. Şunu banalım. PNG diye indirdik. PNG olmayanı çıktı. Dur. Şunu şuraya bir banmak istiyorum. Tamam, ekmeğimiz burada kalsın. İhtiyacımız oldukça banarız. Tamam. Orada kal kardeşim. <laughs> Ekmek alıyorum peki.
Honda Edition. Baya hoş gözüküyor. 1500 dolardan başlayan fiyatlar diyor. Ama Türkiye'de yaşıyorsan şöyle yapman lazım. 1500 dolar çarpı 3. Bu ne kadar yapıyor? Heh, tamam, doğru fiyatı buldum. Peki coğrafya kader midir?
Abi bir tane daha tank. Aa, tanka ezeceksin, tanka ezeceksin.
Aa! Lan salak mısın? Oğlum sen ciddi misin? <laughs> Böyle bir şey yok ya. Bak ciddiyim, böyle bir şey yok.
Özür dilerim kardeşim, ben görmedim.
Atarım bak, attım. Koyayım atarım ha. Nereye gitti lan o?
Oğlum elindeki şey 1570 TL.
Selam abi, nefes alırken
İslam. İslam elindeki senden pahalı. Atma onu.
Elindeki senden pahalı da demezsin de neyse.
Ne yapıyorsun abla?
Nasip eder mi be?
Aga be.
Aga be.
Aga be, hakikaten Mito nasip olur mu be? <laughs> Hakikaten nasip olur mu be?
Ha şu an hayatında ilk kez video oyun geçiyor beni. Yıllardır hayalini kuruyordu. Batu'yu bir tebrik edebilirsiniz. <laughs> Onun dışında bir sıkıntı yok.
Aga be demek istiyorum.
Ama işte o da evet, bir ilk yaşandı şu an.
Lazım.
O bir de bir küfür geldi değil mi? Türk'ten bir küfür geldi. Kim abi o? Birisi bir şeyleri yedi. Kim o? Bir böyle bir random kurşun geçti bir anda.
Ben de duydum.
Aa, şunlar hareket.
O var ya tam ya bak bak. İlgi ordusu bak.
İlgi ordusu.
Bir de eliyle ittiriyor ya.
Kızım bak umurunda değil Casper.
Oy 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 Rüzgar sen <laughs> Rüzgar sen ne yaptın ya? Rüzgar. <laughs> Rüzgar vur dedik öldürdün ya. <laughs> Kıskanma bir daha demiş ve çete 50 kişiye abonelik hediye etmiş. Yani çok teşekkür ediyorum. Ne diyeyim? <laughs> Ama ben kıskanırım. <laughs> Asla da unutmam yani. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. <laughs> Tekrardan bir kalp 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 demek istiyorum sana. <laughs> Evet, Rüzgar'a trip atmıştım abi. <laughs> Çünkü başka yerlerde gördüm ve aynen kıskandım yani. Dedim ki beni saldı demek dedim. <laughs> Ondan sonra. Çok sağ ol arkadaşlar, hayırlı olsun bu arada. Yani 50 isim birden okuyamayacağım şu an ama chat'teki 50 kişiye abonelik gelmiş. İnşallah beni çok sevip de izleyenlere gelmiştir. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Emre de bu arada iyi yayınlar demiş ve kendisi ikinci ayını kutlamış. Emre'cim ikinci ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Yeni gelen herkese hoş geldiniz. Vallahi Rüzgar'ın sablıklarını devam ettirin he. Evet arkadaşlar, bu arada arkadan bir sürü ses gelecek şu an, onun geçmesini bekleyelim. <laughs> Aynen, şu an Rüzgar birinci gözüküyor, doğru. Baklavaya gel aga be. Rüzgar çok teşekkür ediyorum. Eskiden de böyle giriş yapıyordun. Bir iyi oldu kendini hatırlattığın. <laughs> Çok sağ ol tekrardan. Thank you.
Seviyor Casper bakıyor.
Casper, ya niye? Ulan hep sana, hep sana mı?
Casper küstü gidiyor.
Ne yapıyorsun sen?
Abi asla umurumda değil ya, asla.
Oh! Tokat vurdu lan.
O değil de şu çocuk bana... Çocuk var kafayı bozmuştur nedenle ya.
O 50 kişi nerede, AFK mı? Buralardadır.
El bombasının güzelliğini gördün mü demek ki?
Valla ben kaçırdım, kusura bakma çünkü hala sablıktayım.
Bu bomba nasıl birini öldürebiliyor ya? Bu ne, hangi hesaplamalar, hangi işlemlerle bu bomba birine gelip öldürüyor? Bu nereden gidiyor peki bu bomba?
Abi ya zaten bombaya bakın, bomba ne ya?
Oğlum var ya 2 saniye bak.
Bir dakika şuna bakalım.
Bana ne olur onu öldürdü demeyin.
<laughs> Biri de demiş ki vay be ilk kez şansım yaver gitti. O bomba dönüp Mito'ya patlatmadı değil mi? Şaka yapıyorsunuz.
Onu parçalarına ayırıp birleştiriyoruz ama parçalanmıyor ki bu. Shield. Kırıldı.
<laughs>
What you do? Nice to meet you.
Adam şaşırdı. Türkiye'de Bakırköy'deki sosyal deneycilerden bıkmış da adam. Çin'e gitmiş ama orada da sosyal deney yakalanmış. Ya. Yemin ediyorum burada ama Mecidiyeköy, Bakırköy, Taksim Meydanı'nda gezemez oldu insanlar.
Yalnız çok güzel tespit.
Yerde para buldun mu alan yok a**ına. Yerde 50 lira dursun alan isimler ya bu saatten sonra.
2 saniyede duygu değişimi yaşadım.
Baba değişirim, duygu değişimi yaşarım. Adamın duruma baksana, şoka girdi adam. Buradaki YouTuber'lardan bir...
Lan doğru tespit.
Bıkmış yani buradaki YouTuber'lardan belli ki.
Çok kırdım bu arada.
Oha çocuk ne güzel zıpladı.
Ne düşürdün?
Hayır, o ben değildim.
Hakkı seni gördüğüm her yerde tanırım.
Eksi su içerken haber vermek zorunda değilsin, sıkıntı yok.
Anasının... O ne lan? Bir şey... Ben nereden düştüm az önce? Bir şey diyeyim, delik değil de aradan geçtim.
Dur dur dur, ben kaçırdım bunu, izleyeceğim.
Oha çocuk ne güzel zıpladı.
Ne düşürdün?
Hayır, o ben değildim.
Hakkı seni gördüğüm her yerde tanırım.
Ya anasının... O ne lan? Bir şey... Ben nereden düştüm az önce? Bir şey diyeyim, delik değil de aradan geçtim.
Ya harbiden nereden düştüğü belli değil.
Aa, nasıl?
Bu ne? Bak bir şey atılmış yine. Ya oğlum bunu gösterirsem chatte kendini bıçaklayanlar falan olur. Dur. Göstereyim mi? <laughs> 500 liraya SSD alamazsın. Şaka gibi ya. Gerçekten koca bir şakamatik gibi. Of.
500 euro mu?
Bu araba Türkiye'de ne kadar acaba? Var mı? Dur bakalım. Oo. Oha, bu kadar beklemiyordum ben bu arada. Neyse ama şimdi arkadaşlar bunun niye böyle olduğunu düşünebilir misiniz bir? Bir düşünün. Bir düşünün. Hemen atlıyorsunuz. Anca kötüleyin vatan hainleri. Amerika fakir olduğu için onlarda arabalar ucuz. Fakir oldukları için az parayla alıyorlar. Biz zengin olduğumuz için bizde pahalı. Niye? Biz çok alıyoruz. Çünkü çok paramız var. O yüzden çok parayla alıyoruz. Bu bir oyun. Ekonominin global, dünyanın global güçlerin bir oyunu. İroni diye söyle yine de anlamayan çıkar. Ya bunun ironi olduğunu anlamayan varsa zaten ekonominin iyi olduğunu savunuyordur. Biraz pahalı ama kırmızı olsun. Ne ya? Aa işte siz anca Türkiye ekonomisini kötülersiniz. Bakın gördün mü? İndirimli bir de ya işte. Az önceki arabaya mı binmek istersiniz yoksa bu arabaya mı binmek istersiniz? Bu jip bir de. Ben jipe binmek isterim abi.
Abi yalnız çok güzel konuşmuş. Bence çok güzel konuşmuş bu arada.
Sevdim. Güzel tespit. Tabii ki Türkiye'nin ekonomisi daha. Yani. Diğeri ikinci el mi? Şu mu? Bu mu ikinci el? Bakalım. Bu birinci el. Bu birinci el sıfır. Yani tek bir fark var, oyuncak olması. Onu da artık herhalde çok umursamazsınız diye düşünüyorum yani. Yanlış mı düşünüyorum? Birinci elle yalnız yani sıfır işte. <laughs>
Binmek istersiniz. Bu jip bile. Ben jipe binmek isterim abi.
Bu ne abi, TikTok videosu attılar.
Bunu gördük.
Direkt dümdüz kazanmayı oynayacağım. Hile olsa bile. Yeter. God mode. God mode açık şu an. Böyle oynayayım. Alt F4 atıyorum ben.
Neden?
Ay yok, ben hep kaçırıyorum. Chat'te bir şeyler yazıyorsunuz. Dikkatim dağılıyor. Durun bir dakika, o tarafa şu an 2 dakika bakmayacağım.
Oynayacağım. Hile olsa bile. Yeter. God mode. God mode açık şu an.
İnşallah God mode kapalıdır o anda.
Neden? Düştün mü direkt?
Bir tane papağan tokat attı suratıma ve düştüm yani.
Buradan şu an şöyle bir seslenişte bulunmak istiyorum. Kadınlara çok fazla makyaj yaptıkları için konuşan ey siz erkekler. Sizin de sakal gibi bir hileniz varmış. Çıkınca farklı, şöyle kestirince farklı, böyle kestirince farklı.
Oğlum bu kız çok zeki.
Ne fark eder, sonuçta sizi değiştiriyor.
Bu kız çok zeki.
Hile. Yemin ediyorum yaratan Rabbim yaratırken kadınlar zaten güzel. Onları doğal da bıraksak. Yani isterlerse kendileri bir şeyler yapsınlar. Ama erkekler yani şu sakalı bir verelim ki kurtarsınlar bir taraftan deyip vermiş gibi sanki.
Abi bu kız çok zeki. Ya bu kız çok zeki. Aferin sana be. Helal olsun, arkandayım. <laughs> Kendi kendimin arkasındayım.
Biraz daha demek istemiyorum.
Düşünmüyorum ama.
Anna Deniz diye bir yayıncı var, senin videolarını çalıyor. Biliyoruz Anna Hanım, biliyoruz, çok zeki yav. Zeki kız istiyorum. Dur bir dakika dur ya, konunun oradan oraya nasıl geldi konu ya? Bir dur bak 2 dakika ya.
Hani gerçekten.
Kemal o Kemal sen. Pardon sana özür dilerim Tuğba.
Sen kimle konuşuyorsun lan?
Bir anlaşmazlık oldu da yanlış Kemal kardeşim, yanlış anlama bak Allah çarpsın. Bir yanlışlık. Benim bunu eğitmem de lazım yanına.
Kime eğitiyor?
Sen ne yapıyorsun ya?
Bir tane Portekizli ile laf dalaşına girdim.
Kime eğitiyor?
<laughs> Chris Blade'de drama çıktı da yani tatlı drama.
Kendini yukarıya al.
Atışıyor millet işte.
Sorry.
Şey yazdı bunlar bize. Türkler anneleriniz deveye benziyor yazdılar.
Ama aşağıda kimse yoktu.
Ben de girdim tamam mı şeye, klanlarını tanıyorum, liderlerine yazdım. Gittim tamam mı, dedim kardeş senin derdin ne? Dedim ki arkadaşlar espri yaptığınızı biliyorum ama bizim klanımızda triggerlananlar oluyor. Bizde dedim küfür yasak, dayak serbest. Size küfür de edemiyorlar ama çocuklar şişti dedim, yapmayın artık falan. O da dedi ki ya dedi bizim klanda Türkler var dedi, sırf sizi triggerlamaya taşhane yazdık dedi. Onlara sorduk dedi neye sinirlenirsiniz diye, biz de Arap benzetmesi yaptık falan dedi, tamam mı? Ben de dedim, ben de güldüm tamam mı? Dedim kardeşim eyvallah ama devam etmeyin dedim. Tam çıkacaktım Portekizli bir dakika dedi, bir dakika. Annen dedi deveye benzemiyor mu dedi. Oğlum dedim bizim Araplarla ne alakamız var dedim. Ha Arap ha Türk hepsi aynı dedi. Sen dedim nerelisin? Ben klanı full Alman zannediyordum. Sen dedim nerelisin? Dedi ben Portekizliyim. Aslanım dedim Araplar tarafından fethedilen sizsiniz. Biz hiç fethedilmedik. Sen dedim annene git dedim bir içeride bir kontrol et Arap mı değil mi?
Reis'cim.
Diye bağırıyor böyle Almanlar.
Reis'cim ne oldu? Deniz beni hiç takmıyor demişsin. Ne oldu?
Saç baş yırtıyorlar böyle. Oo!
Bayağı, bayağı iyiymiş bu.
İkimiz mi kaldık?
Gelsene Oğuz sarayım.
Geliyorum abi, kendine iyi bak.
Gel kapışalım. Lan. Ama öyle de gelmezsin.
Boom.
Round over mı? Kazandı yani herhalde değil mi?
O bir yılandı.
2 gündür yazıyorum.
O bir gerçek anakonda.
Ay kusura bakma Reis'ciğim. 2 gündür yazmalarını görmediğim için. Çok pardon. Üzdün çocuğu anla mı? Allah Allah. <laughs> Sesini yükseltme. Ben biraz kısayım. Bağırdığım zaman çok bağırıyorum değil mi? Arkadaşlar ben hepiniz tek tek önemli önemli diyorum. Değil ama sen de tanıştığımız ilk günden beri yazdığın her şey önemli diyorsun. İlk soruyorum, mesaj atıyorsun, önemli bir şey var. Ne oldu diyorum. Adresin gözüküyor diyorsun. Ya adresim gözükmüyor, oraya konumu ben etiketledim. Sakarya Sapanca Evleri diye ben etiketledim kardeşim. Adres GG diyorsun. Ben etiketledim ben. Adresimi ben verdim zaten. Allah Allah. Adres GG. Ne Sapanca evleri değil, Kırkpınar. Ha, Kırkpınar evleri işte. Aynen. Diyor ki bana adresin GG, ben buldum, bir tek kimseye söylemeyeceğim. Sakinleşeyim neyse. Tamam. <laughs> Oturduğun adresimi. Oturduğum adresi zaten herkes buldu artık her şekilde yani.
Abla koltuk gözüküyor <laughs> harbiden ya. Reis ama sonra da sana sinirlenince diyorsun işte, cevap vermeyince diyorsun ki şöyle de böyle de. Kaç kere söyledim sana Reis, Allah aşkına sus. Evet doğru söylüyor. Çıldırttınız ya. Bulduk adres GG. Tamam bulun adresi. Sıkıyorsa gel kardeşim. Sıkıyorsa gel. Allah Allah. Rahat rahat oturuyorsak vardır bir bildiğimiz ya.
Yılanlıyor. Hedefine doğru ilerliyordu. Emindi. Yapabileceğine inanıyordu. Yapardı. Daha önce yapmıştı.
Tamam, evet. <laughs> Bak şu an geldi. Deniz'in 3 tane bodyguard'ı var. Ha, bodyguard. <laughs> Kapıda parayla tuttu. Yani sıkıyorsa gel. <laughs> Şaka. <laughs> Vallahi şaka yaptım. Espri manasında. Adresim biliniyorsa arkadaşlar, bilen arkadaşlar lütfen bilmeyen arkadaşlara iletmesinler. Çünkü biliyorsunuz bu durumlarda çok zor mağdur olabiliyoruz. Yayılmasın rica etsem. İyi yayınlar mı? Reis dur gitme.
Yapmadığı şey kalmamıştı. Çok az kalmıştı hedefine. Buraya kadardı.
Sen.
Güzel.
<laughs> Atakan bir kişi kalmış. Aa!
Lan niye
Yapma sana!
Ya niye bir şey? Niye? Niye söyledin?
Adam heyecanlandı.
Hayatım boyunca clutch kazanamadım ben CS.
Atakan bir kişi kalmış dedi, yok oldu.
Yok, çikolatalık gelmeyin arkadaşlar.
Buyurun.
Adresi 50 TL'ye satıyorum mu?
Yapma yapma. Yapma.
Maşallah. Eski beach'i bile takip ediyor.
Mehmet maşallah maşallah.
Bu arada bir şey değil mi? Ben herhangi bir Twitch yayıncısını falan Instagram'ını bulmak için Mehmet'e giriyorum direkt.
Eli gerçekten kafasından neden büyük duruyor?
Yok ki zaten çocuğun.
Boyu uzun, boyu uzun.
Ama kafayı istemsizce büyütesim geldi Photoshop'la.
Hilton, birazdan okuyacağım. Çok güzel şeyler yazmışsın.
İnşallah Photoshop'ladır. Özür dilerim.
Sen yürüyerek geçti. Hoş.
İşte yüzyıllardır aranan o mezhep.
Ne oldu bu baldı mezhebi mi bu?
Bunlar çıplak abi.
Dur din kazanalım. Din kazanalım, din. Buradan bir din kazanırız buradan.
Bir şey söyleyeyim, ciddi ciddi banlandım bu arada. Niye?
Bu kim? Bu deli kim ya?
İnmeyi diyemeyiz herhalde chat.
<laughs>
Takım beni taşır ya. Öyle umuyorum.
Alo. Merhaba. Yok, yanlış aramışsınız. Yok, estağfurullah. Abi bir kendimden geçmedim değil ya gerçekten. Gidip de yanlışlıkla Anna Deniz'i aramazsın. <laughs> Yok, Yasemin Hanım dedi yani. Vallahi iyi ki yanlış aramış. Tövbe tövbe, korktum. Arkadaşımdı mı? Saçmalamayın. Yanlışlık kimi aradığını bilmiyor. <laughs> Yasemin.
Ya.
Bundan sonra benim adım Yasemin olsun. <laughs> Yasemin Sılım. <laughs> Sılım. Sılım. Shopper Yasemin mi? Shopper ne ya? Shopper ne alaka? Lan peki ya yayını izlerken beni aradığını görüp de aslında bunun Yasemin değil de ben olduğumu anlayıp numaramı bulup da sonra insanlara yayarsa ne olacak? Niye yayını siliyorum? Niye yayın... Kalk kapat <laughs> gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Sıkıntı değil mi şu an? <gasps> Ya peki numaramı satmaya kalkarsa? Ticari düşünüp. Kepenkleri kapatın, dur. Boş yapma, haklısın ya, biz devam ederiz. Devam edelim en iyisi. <laughs> Ama dur, hazır o kadar durmuşken bir hemen donetleri de okuyayım buradan. Selam abla, buradan Onat'a selam yollar mısın? Onat'cığım selamlar.
Yolladım Efe'cim. Baha Karaca 10 TL yollamış. Abla selam, ben Baha, 17 yaşındayım. Söz ve müziği bana ait şarkım çıktı, dinler misin? Dinlerim. Hudson Hurdet 3. ayını kutlamış ve demiş ki Deniz iyi ki seni tanımışım. Başarıların devamı dilerim. Seni hep iyi yerlerde görmek dileğiyle seviliyorsun. 3. ayın kutlu olsun. Ben de sizi iyi ki tanımışım canlarım benim. İyi ki varsınız. Neşe kaynağımsınız. Çok teşekkür ediyorum. 3. ayın kutlu olsun. Freud 3 TL yollamış ve demiş ki video hakkında ne düşünüyorsun? Seviliyorsun. Kalp. Videolardan sonra bakacağım. Harun Alkan Beklava Fıstan 6. ayını kutlamış. Harun'cum çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol desteğin için. Beklavacım 6. ayın kutlu olsun. Thank you. Turgay da 2. ayını kutlamış. Ne kadar seviyorum bu 2. ayını kutlayanları bir bilseniz. Çok teşekkür ediyorum. 2. ayın kutlu olsun Turgay'cım. İyi yayınlar demişsin aynı zamanda. Berke Kıvanç da 3 TL yollamış. Abla iyi yayınlar, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ediyorum Berke'cim, siz de seviliyorsunuz. Arleme demiş ki kadının kafasına cüzdan düşmüş ve ölmüş. Neden? Çünkü içinde ağır vasıta ehliyet varmış. Yani yayını şu an kapatsak daha iyi. Çok şeydi. Za, zua falandı yani. Erdal ama bakkal olan demiş ki selamun aleyküm demiş. Link yollamış. Linklere yayın sonunda bakıyorum. Arda Sarıbatur 5 TL yollamış. Abla seni her şeyden çok seviyorum demiş. Link atmış. Kanalıma bakar mısın? Antep'ten baklava gönderirim. İstersen abla, desteğe çok ihtiyacım var. Sen bilirsin, seviliyorsun. Ekranda ismim daha çok olacak. Ardacığım kanalına bakarız tabi. Ama tamam, bakalım kanalına. Kenarda dursun. Abla yayınlarına her zaman gelemiyorum ama çok iyi yayıncısın demişsin. Çok teşekkür ediyorum Şazam. Ama iş daha sık gelirsin. İş buralarda olursun. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum seni çok. Fatih Pınar 3 TL olmuş. İyi akşamlar, iyi yayınlar ablam. Çok seviliyorsun. Buradan Okan Slova selamlar. Bir de şu efsane sahneyi tekrar izleyebilir miyiz demişsin. Link yollamışsın ve çok teşekkürler, çok teşekkürler demişsin. Ben teşekkür ediyorum. Allah, okumaktan yoruldum lan. Durun bir dakika. Massachusetts Sistope abone olmuş, aramıza katılmış. Masaj, yani tekrardan okuyamayacağım ama hoş geldin, iyi ki geldin, iyi ki varsınız arkadaşlar. Hepiniz niye bu lan? Niye bu, ne oluyoruz? Hata mı eyledim? Hala 34'te 9. ayını kutlamış. Ya 9. ay canımsın. Selamlar, iyi yayınlar, ne haber Deniz? Yayınlara hiç katılamıyorum. Kusura bakma demişsin ama 9. ayını kutlamışsın, canımsın. Yani bu da güzel bir hareket olsun. Gel, destek ol daha çok tabii ki. Ama gel. Berke de 100 bit göndermiş. Çok teşekkür ederim. Niye baba hata eyledim? Ne yaptım ya? Ne yaptım arkadaşlar? Espriden mi? Espri yapmadım ki.
Espri yapmadım ki. Ha, donate olan. Ona diyorsunuz siz. Tamam, ben yayına devam ediyorum o zaman. Para yok ama seviliyorsun abla demişsin. Canın sağ olsun. Sen de seviliyorsun canım benim.
I Fall Guys kadar be. Neyse.
Bak bak.
Ben anlamadım.
Abla evli misin? Hayır değilim.
Çocuk babasına anahtarı vermiyor. Anladım.
Abla evli misin? Hayır değilim. <laughs> Evim yok.
Ay çok üzgünüm. Çok pardon. Ay çok korktum. Bir dakika. Elim ayağıma. Bir şey söyleyeceğim. USB kabloyu kırdım. Ya da kırmadım. Bir şey diyeceğim. Galiba kırıldı. Ya nasıl? Nasıl olacak?
Windows'a format atmak istersen.
Abi geçmiş olsun. Yani tek diyebileceğim şey bu gerçekten. <laughs> Geçmiş olsun. Yani İnsan tekrar tekrar bakalım değil mi? Bence de nasıl kırdığına.
<laughs> Evim yok.
Ay çok üzgünüm. Çok pardon. Ay çok korktum. Bir dakika. Elim ayağıma. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
USB kabloyu kırdım.
Yazık oldu. Yazık oldu. Masa şi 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 adı niye öyle?
Galiba kırıldı. Ya nasıl? Nasıl olacak?
<laughs> Yayın GG.
Windows'a format atmak isterseniz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bak buna tıklıyorsun, buna tıklıyorsun.
Okumaman için peki.
Update and Security'ye giriyorsun. Recovery'e giriyorsun. Reset this PC buna tıklıyorsun, format atıyor. Çok zor bir şey değil yani. Gerizekalı gibi para vermeyin.
Abi kırmızıya bak ya.
Bilgisayar resetlemeye para veren mi var ya?
Aniden ayrıldı birileri, kesin aklını çeldi, 4 gün oluyor ayrılalı.
Oğlum bak ona ben inanıyorum bu arada, bak garanti çelmediyseler siz s*** benim. Söyleme. Bak aralarındaki muhabbeti söylemeyin benim bak. Merve benze bu seni hak etmiyor, tamam mı? Bana güveniyorsan bu seni hak etmiyor. Ve kız ona gidiyor, güveniyor ve ayrılıyor sana. Ben buna çok şahit oldum. Bak %100. Hatta ben kendim bile ayrılmıştım var.
Söylüyorum içinden çıkacak şey.
Yani vardır böyleleri tabii.
Çıkacak. MF bir kotum çıkacak. İyi izleyin.
Format atılır 10 TL.
Bu sayılmaz.
Ya bakın ne olur bu chatte her şeyi ticarete dökmeyin. Sonra adım para göze çıkıyor ya.
Matruşka şimdi bozuldu iş, bir dakika. Matruşka çıktığı için içinden kötü kotum verdi. MF kotum çıkacak, iyi izleyin. Lan yine Matruşka'nın içinden Matruşka çıktı. Oha. İki kotum artı bir kutu daha. Hadi bakalım. Hadi oğlum Matruşka. Bir Matruşka daha. Allah seni kahretsin.
Goodbye friend.
Çıkan emote'a bak.
Bak Mehmet Şef'i çok seviyorum ama Mehmet Şef yemek yerken şöyle yapıyor ya.
<laughs>
Yalnız şunu söyleyeyim.
Doğru. Allah'ım yarabbim. Güzel.
Aşk laftır. Paralı erkek şarttır.
Bir şey söyleyeceğim, peki burada video niye yok? Ha.
Yalnız şunu söyleyeyim. Aşk
Burada video yokken niye bana haber vermediniz?
Laftır. Paralı erkek şarttır.
Serkan ist mein girl. Serkan ist mein girl. Serkan ist mein girl. Serkan ist mein girl.
Türkiye'nin koronavirüs ile imtihanı.